Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Yay burcu arkadaşlarımız, sizler için iki bin yirmi iki Aralık ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım yaylarımızı Aralık ayında ne bekliyor? Merkez enerjiniz, gündeminiz yaylar. Neyle başlayacak Aralık ayınız? Ne olacak? Böyle bir durum yaranacak sizde. Gidişatta ne olacak? Ve sizler için sonuç. iki bin yirmi iki Aralık etkiler. Yaylar iki bin yirmi iki Aralık etki. Yay burcu. Gündeme etki başlarken gidişat sonuç. Arkadaşlar iki bin yirmi üçe neyle gireceğiz? Bu desteğiyle bakacağız. Şimdi şu anki ruh haliniz, üç kişi arasında tartışmalı, mahkemelik bir durum var, bir enerji var. Bu enerji on birinci ayda gündeminizde vardı. Mahkemelik durum, hak, hukuk, adalet. İki kişi birbiriyle tartışıyor. Üçüncüsü bunları e, uzlaştırmaya veya ayırmaya çalışıyor. Bu bildiğiniz mahkemede olabilir. Bu üç kişi arasında hak, hukuk, adalet durumu savaşı da olabilir. Ve burada e, kılıç şövalyesi e, soğuk, sert enerjiler yaratmış. Yani buradaki bu tartışmadan sonra e, bir erkeğin sert, soğuk tavırları ya da durumu çözmek için duruma, olaya müdahale etmesi, sert bir şekilde çözmek için e, soğuk, sert bir girişi var e, bu duruma, enerjinize. Üç kişi arasında bu tartışma devam ederken bir uzak yoldan birisi hızlı bir şekilde bu olayı çözmek için yardıma geliyor. Ama burada ılımlı yaklaşım yok. Burada sert, soğuk e, hava var. E, sert enerjiler var. Kılıç şövalyesi tartışma, tartışma alevlenebilir. Ya da askerdir, üniform giyen bir insandır ya da hukuki yerlerde çalışan insan olabilir. Bazılarınızda bu sinirli bir yolculuktur. Yani hak, hukuk, adaletle ilgili e, agresiflik getiren hızlı çözümler e, gerektiren ama stresli, sinir bozucu bir olay, bir yolculuk, bir durum, bir partnerlik, bir başlangıcı var burada. Yani başlangıç değil, bu daha önce olmuş, başlamış zaten. Bu hak, hukuk, adalet, devlet kurumlarıyla ilgili mücadele başlamış ve burada stresli bir yolculuk var ya da duruma müdahale var. Ee, bu ikizler, terazi, kova, genç bir erkek de olabilir ya da dediğim gibi sinirli, stresli bir yolculuk. Peki bu sizin kendi fiziksel yolculuğunuz da olabilir. Bu sizin çevrenizde sizi yakından ilgilendiren insanlarla alakalı da olabilir. Çünkü tek değilsiniz. Burada iki üç insan var. Yani en az üç insan var. Peki bakalım e, merkez enerjiniz Aralık'ta gündeminiz ne olacak? Altı tılsım, yedi kılıç ve ayı. Şimdi etkiye baktığımızda burada finans görüyoruz, yardım görüyoruz, e, hediyeler görüyoruz. Birisine misafir gidebilirsiniz. Çocuklu bir bayan var burada. Ya size birileri hediyeyle, finansla gelebilir, yardım edebilir. Ama işin bir tarafında yalan dolan entrikalar var. Ani yılan sokması, beklenmedik bir şekilde e, entrikalarla, yalanla, ihanetle karşılaşmak var. Bir diğer tarafta ayı e, yine de tılsım, yine de finans durumlarıdır. Cesaret gerektiren durumlardır, enerjilerdir ya da sponsordur, babadır, patrondur, kocadır, size yardım eden, güç veren insanlardır. Bir tarafınızda e, yalancı, dolandırıcı, bir tarafınızda sizi koruyan, size destek olan, size stabillik veren, size güç getiren bir insan. Bu tek bir insanın enerjisi de olabilir. Bu e, gelirler, finanslar, e, belki temiz bir şekilde demeyeyim de hani burada e, ihanet değil, daha çok belki taktik uygulamak da olabilir ya da birisine bir şey lazım, e, size yardım ediyor, kendisini baba gibi, büyük gibi gösteriyor veya sponsorluk yapıyor size. Ama işin içinde yalan dolan entrika var, bunu görebilirsiniz. Ya da siz bir yalan dolanla, entrika ile karşılaşmış durumdasınız. İşin içinde finans var ve sizin yanınızda sizi koruyan babanız var, büyüğünüz var, abiniz var, patronunuz var, kocanız var, her kimdirse. Erkekler, bu sizin kendi enerjiniz de olabilir. Ee, şimdi bakın kendiniz, siz hangi taraftasınız, enerjilerin hangisi size ait? Burada e, yalan dolanla karşılaşan siz misiniz yoksa e, entrikalar çeviren mi sizsiniz? Karşınızda ayı, kocaman bir e, statüsü olan, konumu olan güçlü bir insandır. Ya da e, finansla ilgili, çocuklarla ilgili hmm, işin içinde e, bir takım taktikler uygulamak, arkadan işler çevirmek, beklenmedik şekilde yalanla veya beklenmedik bir durumla, olayla karşılaşmışsınız ve şu anda size ya finans ya da cesaret ya da güç lazım.
Peki neyle başlıyorsunuz siz? Değnek kralı dört tılsım güzel enerjidir. Değnek kralı aslan, koç, yay. Ee, erkekler siz kendinizsiniz. Kızlar böyle bir erkek ya da bu koca değil sevgilidir ya da arkadaştır. Böyle bir insanın bir etkisi olacak ve bir kızın eline güzel bir şey geçiyor. Bu finanstır. Yani bir hediye, bir buket, bir sepet, bir şey gelecek sizin elinize ve sağlam bir şekilde, stabil bir şekilde ayağınız yere sağlam basacak ve kendinizden emin ve çok değerli bir şey elinizde tutacaksınız. Bu erkek size bir şey sunacak ya da sizin çevrenizde, yakınınızda bu bayan kimdirse onun eline çok güzel bir nimet geçecek. Daha çok finanstır bu. Birikim yapabilirsiniz. Elinizdeki ım, durum, olay, finans her nedirse, hediye, o sizin için çok önemli, çok değerli, çok kıymetli bir şey olacak ve onu böyle severek korumaya başlayacaksınız, tutmaya başlayacaksınız. Bu bir erkekten hediye de olabilir. Bu bir erkekten destek de olabilir size. Bu insan kimdirse özgürlüğüne düşkün bir insandır. Kötü bir insan değil, kötü niyeti yoktur. Ee, rahatlığı, serbestliği, özgürlüğü seven bir erkektir. Ama e, size destek var burada finans olarak özellikle ya da çok önemli, kıymetli bir şey elinize geçecek başlarken. Erkekler siz e, kendiniz böyle yardımsever bir insana, kadına özellikle finans olarak ya da onun için önemli durum, olay nedirse ona bir yardım ediyorsunuz ve bu kadın çok mutlu oluyor. Gidişatta ne olacak? yedi tılsım ve sekiz kupa. yedi tılsım uzaktan uzağa bizler için çalışan, iş yapan insanlardır. Yine finans durumlarıdır. Ee, birileriyle haberleşiyorsunuz. Bu bir kız da olabilir sizden mesafede, uzakta. Ee, bu sizin kendi enerjinizde olabilir. Haberler uçurmaktır. Güzel haberler ve yolculuk, uzaklaşma. sekiz kupa. Ee, bir yol belirliyoruz, bir hedef belirliyoruz kendimize ve bulunduğumuz ortamlardan uzaklaşıyoruz. Evet, bizden daha deneyimli insanlar var. Onların atı, arabası var. Onlar bir üst yolla giderken biz yaya olarak yanımızdaki sadık insanlarla veya evcil hayvanımızla bir yola çıkıyoruz. E, ve bu yöne doğru biz de onlarla birlikte gitmeye çalışıyoruz. E, bu bir yolculuk da olabilir, bu bir uzaklaşma da olabilir. Sonuç olarak İmparator ve e, kader çarkı geldi. İmparator baskıdır, kontroldür, e, babadır, patrondur, kocadır. Sert verilmiş kararlardır. E, diktatör, narsist insan olabilir, Koç burcu insan da olabilir bu insan ya da Ee, bir insanın aşırı baskısı, kontrolü var burada. Bir karar çıkacak. Bu imparator yasa da olabilir, kurallar da olabilir, devlet kurumları da olabilir. Bu imparatordan, bu çekiciden bir karar çıkacak arkadaşlar. Ee, dediğim dedik sert bir insandır. Bu sizin eşinizse e, o bir karar alacak. Bu patronsa yine de bir karar alınacak. E, bu devlet kurumuysa yine de oradan bir karar çıkacak ve siz şaşkın şaşkın bir yola çıkıyorsunuz. Bu bir yolculuk da olabilir. Bu kadersel bir dönüşüm de olabilir. Gözlerimiz kapalı, nereye gittiğimizi, gideceğimizi bilmiyoruz. Ama e, önemli olan e, ayağımızın altındaki tekerlek bizi nereye götürüyor, nereye gittiğimizi düzgün bir şekilde görmek, değerlendirmek. E, şaşkınız evet, bu yolculukta, bu kadersel dönüşümde başımıza ne gelecek bilmiyoruz. E, bu karardan sonra e, şaşkın şaşkın yollar arıyoruz. Ne karar vereceğimizi bilmiyoruz, nasıl davranacağımızı bilmiyoruz. Kendimizi kaybetmiş gibi e, ellerimizi açmışız. Tekerleğin üstünde kader beni nereye götürürse deyip gidiyoruz. Ama arkadaşlar bu negatif bir enerji değil, şans getirir kader çarkı her zaman. E, şanslı döneme giriyor olabilirsiniz. Arkanızda sağlam sizi destekleyen güçler olabilir, insanlar olabilir. E, bu insanların size yardımı olabilir. E, çok sağlam dağ gibi arkanızda duran insanlar olabilir ya da e, yasalar, kurallar, e, verilmiş, alınmış kararlar e, sizi ya böyle sevinçten, mutluluktan böyle şaşkın olacaksınız ya da aniden bir karar vermeniz gerekebilir, bir yola çıkmanız gerekebilir. Bu fiziksel yolculuk da olabilir, bu e, mental yolculuk da olabilir, bu bir karar vermek de olabilir. Yani her türlü e, bir döngü başlıyor burada ama bu döngü sizi ya şaşırtıyor, ya heyecanlandırıyor, ya korkutuyor. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Peki bakalım iki bin yirmi üç yılına neyle giriyorsunuz? iki bin yirmi üç yılı Ocak ayına sevgili yaylar neyle giriyorsunuz? Yay burcu. Yani masaya baktığımızda burada kupa yok, görmüyoruz arkadaşlar. Değnek var, tılsım var. E, bunlar güzel enerjidir. Hareket var, canlılık var, aktiflik var, finans var, yardım eden insanlar var. İki erkek var masada. Bunlardan birisi genç, birisi yaşça büyük olabilir. Kızlar, kadınlar, çocuklar, baba, patron, yardım eden insanlar, yolculuk. Ama bir tek yedi kılıca dikkat edin. Bu merkezinizde yalan dolan entrikalar var. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bunu size de yapabilirler. Buraya karşı dikkatli olmanız lazım. Negatif, kötü hiçbir şey yok.
Yani size hediyeler gelebilir, elinize finans geçebilir, bu sizi mutlu edebilir. Burada çok fazla finans görmüyoruz ama e, en azından e, sizi negatif etkileyen bir durum da görmüyoruz. iki bin yirmi iki kapanışı, bitişi sizin için ani verilmiş ve sert bir şekilde, net bir şekilde verilmiş bir karar olacak bitişte ve bu karar sizi nereye götürecek? Şaşkınlık içerisinde böyle izleyeceksiniz. Peki bakalım iki bin yirmi üç Ocak ayına neyle giriyorsunuz iki bin yirmi üçe sevgili yaylar? iki bin yirmi üç yılı. Pusula, haç, kadın, bulutlar. Şimdi burada tehlike var. Yılanı görüyorsunuz destenin dibinde arkadaşlar. Ee, tehlikeli bir durumdur. Yasal olmayan gelirler, kazançlardır ya da sizi çekiyor. Bu elmalar sizi çekiyor. Erkekler sizin hayatınızda da böyle bir bayan olabilir. Şimdi iki bin yirmi üç yılına girişte bir harita, bir yön belirlemeniz gerekecek kendiniz için. Pusula haritayı gösteriyor. Bu bir e, yolculuk da olabilir. Bu gelecekle ilgili bir e, yön belirlemek de olabilir. Bu yolumuzu şaştığımızı da, rotamızı şaştığımızı da gösterebilir. Ya da dünyanın başka bir tarafında haritayı görüyorsunuz arkadaşlar. Orada sıkıntılı bir enerji var. Ve bu sizde haç yaratıyor. Yani sizden uzak mesafede haçlı bir enerji var. Orada bir erkekle bir bayan ilişkisi var. Bu kadersel bir durumdur, enerjidir. Size zor geliyor. Siz buna sırtınızı dönüyorsunuz. Arkanızı dönüyorsunuz. Bu haçlı duruma, enerjiye zorlu görevdir. Bu özellikle kadınlar. Ee, ama her ne kadar arkanızı dönseniz de yine de kafanız karışık, yine de hoş olmayan bir takım enerjiler var. Erkekler sizler için e, yollar arayacaksınız. Bir kadınla sıkıntılı bir enerjiniz var, durumunuz var. E, kurtulmak istiyorsunuz, kurtulamıyorsunuz. Böyle bir yük altında hissediyorsunuz kendinizi. Hmm, çözümler arıyorsunuz, bulamıyorsunuz ve burada da bulutlar, kafa karışıklığı ama hmm, bulutlar biraz e, evet kafamızı karıştırır, biraz aklımızı bulandırır ama geçici bir e, enerjidir. Dağılacak, gidecek. Bakın güneş açacak ve kuşlar size güzel haberler getirecek. Peki bakalım devamına ne geliyor bulutlardan sonra yaylara?
Labirent attı kendisini arkadaşlar. Birkaç insan duruma, olaya karışıyor ve bu durum, e, bu labirent durumundan çıkmak için e, birkaç insan size yardım edecek. Mektup var, haber var, resmi evraklar ve işin içinde finans var. Güzel enerjidir. Merak etmeyin. Bu haçlı enerjiye arkanızı dönüyorsunuz. Siz yollarınızı bulacaksınız. Her ne kadar kafanız karışık olsa da dediğim gibi burada güneş açıyor. Hmm, kuşlar size güzel haberler getirecek. Bu gelen haberlerin içerisinde birkaç insan, bir erkek, iki üç bayan var. Burada mektuplar, yazılar, haberler gelecek size. Hmm, belki ortak anlaşmalar e, yapacaksınız. iki üç insan, hatta dört insanla e, ilgili de olabilir. Bu yani dörtlü bir partnerlik olabilir. Bir erkek, iki üç bayan arasında da böyle bir anlaşma olabilir. E, ya da resmi evraktır bu. iki üç insanı ilgilendiren resmi bir haberdir. Bu bulutlardan sonra bu labirent durumdan güzel bir haberle çıkıyorsunuz ve burada balıklarınız var. Bu haber, mektup nedirse çok güzel e, ya gelir e, elde edeceksiniz bununla ilgili ya da finansla ilgili bir durum olacak ya da yine de burada üç tane balık var görüyorsunuz. Yani üç tane balık, üç tane insan da olabilir. Burada da genç kız var. Ya da finans durumlarıdır. Bol bol kısmetlerdir, kazançlardır, gelirdir. Ve dediğim gibi bu labirent nedirse bu mektup resmi e, e, resmi yerdendir ya da e, elinize bir haber geçecek bu finansla ilgili sevgili yaylar. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumları yazın. E, şimdiden iki bin yirmi üç yılı sizler için bereketli gelsin, hayırlı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.